Arkadaşlar Iveco Daily iki bin yirmi üç model dört bin altı yüz elli beş kilometrede yol testi yapıyoruz. Aracımızda arıza vardı. Iveco forumda bu arıza konularında bu videoyu seyredip çözebilirsiniz, ulaşım sağlayabilirsiniz. Arkadaşlar şu anda araba denemede ve deniyoruz. AdBlue pompası değişti. AdBlue'dan arıza veriyordu aracımız. Şu anda herhangi bir arıza yok. Yol testine çıktık arkadaşlar. Çarıklı Trans Kamil Usta ile Yasin Usta yan yana devam ediyoruz. Yasin Usta'da bilgisayar var. Bende direksiyon var. Arabamızı deniyoruz arkadaşlar. Şu ana kadar sıkıntımız, problemimiz yok. dört bin altı yüz elli beş kilometrede. Yani arabamız sıfır arkadaşlar. Stabilize yollarında, dağlı yollarda deniyoruz. Bu arabalar Avrupa'ya gidiyorlar arkadaşlar. Avrupa'da yol kat ediyorlar ama biz bu arabayı stabilize yollarda deniyoruz ki arıza versin ki arızasını daha iyi yapalım. Arızasını yaptık. Pompa modülü değişti. AdBlue pompa modülü değiştirdik ve aracımızı test aldık. Bakalım bu test zarfı zamanında bakalım bu arıza verecek mi bu aracımız? Ama vereceğini zannetmiyorum. Gene de yol testi yapıyoruz arkadaşlar. Iveco Daily iki bin yirmi üç model otomatik Highway otuz beş C seksen. Yollarımız daha Yedigöller yolu arkadaşlar. Hem yolu tanıtmış olayım hem arkadaşlar yolda güzel piknik alanlarımız var. Yedigöller yolu. Burası da herkes buradan gidiyor. Yedigöller'e buradan gidiyorlar. Ormanlık alan, doğayla iç içesiniz arkadaşlar. Burası Bolu Yedigöller yolu arkadaşlar. Asfalt yarısından çoğu stabilize. Sağımızda solumuzda köyler var. Güzel, insanlıkları da güzel, harika. Bolu yaşanacak yer. Doğayla iç içesi. Ve arabacı, araçlarımızı burada deniyoruz. Serviste çalışıyoruz. Ve aracını yaptıktan sonra denemelerimiz hep bu Yedigöller yolunda oluyor arkadaşlar. Biraz sal, gidişte gelişli yol sallantılı, stabilize yol da var, asfalt da var. O yüzden arabayı burada çözerken çözümü burada bulabiliyoruz. Herhangi bir arıza verip vermediğini burada karar verebiliyoruz ve aracımızı müşterimize teslim ediyoruz. Aracımız dört bin altı yüz elli beş kilometrede arkadaşlar.
Aracımız otomatik vites. Harika bir araba. Daily. Ön takımı kuvvetli. Şanzımanı motor olsun. Harika. Yol gidişi mükemmel. Performans tutuş on numara. İstediğin kadar yük atabilirsin. Burada da bal satan bir dayımız var. Dayımız her zaman burada durur. Sabahleyin gelir ve müşterisi var yanında. Müziğimiz de güzel. Navigasyonlu teybi var. Iveco'nun vermiş olduğu. Harika bir arabamız bu. Müşteri memnuniyeti on numara olan bir araç. Bazen işte yanlış AdBlue almalarından, yanlış AdBlue kullanmalarından dolayı arıza yapabiliyor arkadaşlar. Bu arabalarda en önemli faktör yakıt. Yakıtınızı iyi almanız gerekiyor ve dizel kullanırken de kötü yakıt almamaya özen gösterin. AdBlue çok önemli. AdBlue kalitesi çok önemli bu arabada. otuz iki buçuk olacak değer AdBlue yoğunluğu. Bunu aldığın sürece bu arabada hasar arıza çıkmaz. Ee, istediğiniz yükü istediğiniz yere götürür. Ama yanlış AdBlue, yanlış yakıt seçerseniz bu araba sizin başınıza bela açabilir arkadaşlar. Bu da kullanıcı hatalarından bir tanesi. Aracınızda bir de rolante çalıştırmamaya önem gösterin. Rolante çalıştığı zaman egzoz dolduruyor arkadaşlar bu araba. O yüzden rolante fazla kullanmamaya gayret gösterin. elli kadranın altında egzoz emisyon lambası yanar. O arıza değildir. Egzoz temizliğine geçiyor arkadaşlar. Egzoz temizliğine geçtiği zaman gidemiyorsanız, gidecek biriniz yoksa tempomatı kaldıraraktan yirmi bin devirde o lambayı söndürüp egzoz temizliğini yaptırabilirsiniz. Bu araçlar yolda giderken egzoz temizliği yapar. Egzoz lambası yakar, arıza diye kaydederler müşterimiz. Arıza kaydettiği için kontak kapatırlar. Birinci evre, ikinci evre, üçüncü evrede araba kendi kilitler. Servis gelip bilgisayarla açılır ve çalışması bu şekilde olur. Bunu bilmedikleri için müşterimize satan bayilerimiz, araç satan bayilerimiz bunu bilmediği için bu arabalarda bu şekilde sıkıntı
Çıkabiliyor.
çıkıyor ama kullanıcı hatası, bilmediği için adam bunu, o yüzden bu arabaları kötü biliyor, biliyorlar. O yüzden aracımız çok harika bir araç. AdBlue kalitenin iyi olduktan sonra, yakıtını güzel taktıktan sonra, koyduktan sonra bu arabayı bozamazsınız arkadaşlar. Ne ön takımını bozabilirsiniz, ne şanzımanını, ne diferansiyelini bozabilirsiniz. Öyle bir kaliteli araç. Bizim Türkiye'deki yollarımıza hitap eden bir araç. Sağlam bir araç. Gidişinde, gelişinde, yol çekişinde, yük çekişinde sıkıntı yaşanmayan bir araç. O yüzden Iveco Daily gerçekten güzel bir araba. Performanslı bir araba. Yakıtı az bir araba. Her şeye hitap ediyor. Herkese hitap ediyor.
O yüzden kullanırken bunlara dikkat ederseniz bu arabayı bozamazsınız arkadaşlar. Performans değerleri harika bir araba. Şu anda Yedigöller yolundayız. Ee, arkadaşlar millet Yedigöller'e gidiyor, geziyorlar. Biz de serviste çalışıyoruz arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. O yüzden çalışmaya devam. Aynen böyle işte. Önümüzde arabalar var. Geçiyoruz bu arabalar, arabaları. Bu arabalar geziyorlar işte arkadaşlar. Böyle arkadaşların yanına getiriyorlar. Geziyorlar. Yedigöller'e doğru piknik alanlarına gidiyorlar ailesine. Doğayla iç içe arkadaşlar. Biz de çalışıyoruz arkadaşlar. Biz de araba denemeye geliyoruz buraya arkadaşlar. Az da olsa ne servisten bu şekilde araba deneyerekten güzel ortam, güzel yaşam, yeşillik, doğayla iç içeyiz. Az sonra yayla yoluna geleceğiz. Bak adam ee, kampını kurmuş. Ne güzel arabanın üstünde yatağı var. Şeyi var. Güzelce yaşıyor. Burası Çelegölcük deposuna gider. Orman işletmesi. Burası Yedigöller yolu arkadaşlar. Toyota'nın gittiği yol. Buradan Yedigöller'i merak eden arkadaşlarımız bu yollardan devam edebilir. Bu yoldan da Yedigöller'e gidiliyor arkadaşlar. Biz de bu arabaları burada deniyoruz arkadaşlar. Arabalar performans gidiyor. Yapıştırayım biraz arabaya. Evet, gördüğünüz gibi performans on numara. Ben gitmem demiyor arkadaşlar araba. Burası yayla, doğa. Doğayla içerisinde. İnsanlar burada yaşamları uzun şekilde şey yapıyor. Karşımıza kuzu çıktı. Evet, kuzu geçti. Biz durmak zorunda kaldık. Evet, ikinci kuzu da geçiyor arkadaşlar. Adam görüyorsun doğada baş başa. Ne güzel. Bu abim de çobanlık yapıyor. Kuzularını diyor. Bu teyzem de bal satıyor. Ah, mis gibi havada, doğada güzel. Yaşanacak yer arkadaşlar. Çok paran olacak. Burada güzelce ne? Bu ortamda yaşayacaksın arkadaşlar. Evet. Karavanın olacak. Karavanında bir tane hatun olacak. Güzel güzel böyle yaşayacaksın. Doğayla iç içe yaşayacaksın. Doğanın güzelliklerini fark edeceksin. Bolu güzel. E, Yasin arkadaşım da gülüyor. Güler tabi. O da çalışmaktan böyle yerleri görmüyor. Burada bir vırığımız var arkadaşlar. Yaylada vırık çoktur. Kaçıyor vırık. Gördünüz arkadaşlar. Kaçtı. Şu kuzuların güzelliğine bak arkadaşlar. Görüyor musun? Doğayla iç içe bak, yeni kuzu doğmuş. Koşturuyor orada. Yanında köpeği var. Bekçi köpeği. Doğanın güzelliğine bak arkadaşlar. Bunu bu parayla alamazsınız bu güzelliği arkadaşlar. Gezeceksiniz ve göreceksiniz arkadaşlar. Çok gezen bilir arkadaşlar. Çok gezen, çok konuşan, bu işleri bilen adamlar. Arabamızı test ettik. Allah'a şükür bir arıza problem yok. Az ileriden döneceğiz. Camisi bile olan bir yayla burası. Amcalarım böyle geziyor, elinde sopa, değnek.
İneklerine gidiyorlar. Şurada da e, köfteci bir arkadaşımız var. Hem köfte hem sucuk ekmek yapıyor. otuz kilometre Yedigöller. Millet burada geliyor, köftesini yiyor, yarım ekmek. Buradan da Yedigöller'e giderken karnı acıktığı zaman bu arkadaşı uğrayıp karavanında, arabasında işte yoğurt, doğal yoğurt, balını satıyor ve köfteci eniştenin yeri diyorlar. Önceden burada evdeydi. Evi kaldılar, yasaklandı. Şu anda karavan aldı arkadaşımız. Karavan Peugeot aldı, minibüs Volkswagen aldı. Onda işte gene köfte ekmek satışları devam ediyor. Şu anda Yedigöller yolundan dönüyoruz arkadaşlar. Size hayırlı akşamlar, hayırlı geceler diliyoruz. Videomuzu sonlandırıyoruz arkadaşlar. Ve gördüğünüz gibi doğanın güzelliğini çek arkadaşım. Bak şurada bir yapay göl var. İşte buraya piknik alanları var. Yedigöller yolu arkadaşlar burası. Mandalarımız var. Manda yoğurdu meşhur burada. Güzel ortam. Her nerede yaşatıyor ve yaşatıyorsunuz size hayırlı geceler diliyoruz. Hayırlı akşamlar diliyoruz. Size Yedigöller yolunu tanıttık arkadaşlar. Görüşmek ümidiyle hoşça kalın ve hoşça kalın. Abone olmayı sakın unutmayın arkadaşlar.